Merhabalar, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir gün diliyorum. Ee, uzunca bir süredir Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'ya yaptığı yığınak tartışılıyor. Amerika Birleşik Devletleri gerçekten de geçen aydan bu yana Orta Doğu'ya önemli ölçüde askeri güç gönderdi. Savaş gemileri, savaş uçakları, özel birlikler. Özellikle de Irak ve Suriye'de bir takım askeri hareketlilik de var. Ee, geçenlerde yirmi iki Ağustos'ta, bundan birkaç gün önce de bir görev e, devir teslim töreni oldu. CENTCOM komutanı da katıldı. O da çok önemliydi. Irakların bir takım açıklamaları olmuştu. Amerika Birleşik Devletleri'nin askeri hazırlığı, askeri hareketliliği aslında Suriye ile alakalı demişti Iraklı yetkililer. Ancak bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin Genelkurmay Başkanı çıktı. Konuya bütün çıplaklığıyla açıklık getirdi. Amerika Birleşik Devletleri Genelkurmay Başkanı Milley, Ürdün merkezli Al Mamlaka gazetesine verdiği demeçte açık bir biçimde Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'dan çıktığını düşünemiyorum dedi. Böyle bir şeye ihtimal vermediğini belirtti. Orgeneral Milley açıkça Orta Doğu'daki enerji kaynakları, Orta Doğu'nun jeopolitik önemi Amerika Birleşik Devletleri açısından çok önemli dedi. Burada oluşturduğumuz bir takım e, ortaklıklar var, müttefiklerimiz var. Dolayısıyla buraya dönük olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin uzun süreli taahhütleri var. Amerika Birleşik Devletleri olarak bir takım yükümlülüklerimiz var ve bu yükümlülüklerimiz nedeniyle Orta Doğu'da kalmaya devam edeceğiz dedi. Önemliydi. Amerika Birleşik Devletleri'nin birkaç yıldır devam eden bu ikircikli Orta Doğu'dan çıktı çıkacak, Afganistan'dan çıktıktan sonra aslında başlayan tartışmalara bugün Amerika'nın Genelkurmay Başkanı deyim yerindeyse son noktayı koydu. Orta Doğu'dan çıkmıyoruz dedi. Nedenini açıkça söyledi. Orta Doğu Amerika Birleşik Devletleri için çok önemlidir. Burası dünyanın aynı zamanda enerji merkezidir. Enerji kaynakları buradadır. Burada güç mücadelesi veriliyor. Amerika Birleşik Devletleri buraya sırtını dönemez dedi. Yine IŞİD terörünü <clears throat> ele aldı. IŞİD terörü <clears throat> henüz tam anlamıyla ortadan kalkmadı. IŞİD'le mücadelede önemli mevziler elde edildi. Önemli kazanımlar var. Fakat bunları tehdit eden bir IŞİD gerçekliği de hala orta yerde duruyor dedi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Genelkurmay Başkanı'nın bugün yapmış olduğu açıklama, Orta Doğu'da Amerika Birleşik Devletleri'nin son haftalarda içine girmiş olduğu askeri harekatlılığın Orta Doğu'ya güç kaydırmasının ve oraya deyim yerindeyse yeniden yerleşmesinin nedenleri konusunda bir fikir veriyor. Daha önce de sizinle paylaşmıştım, bir takım siyasal gözlemciler Biden yönetiminin seçimlerden önce Orta Doğu merkezli olarak bir hamlede bulunabileceğine dair yorumlarda bulunuyorlar demiştim. İki neden var demiştim. İkisi de İran'la ilgili. Amerika Birleşik Devletleri İran'la epey bir süredir Bir kriz yaşıyor ancak aynı zamanda bir diplomatik görüşme trafiği de var. Geçenlerde bu görüşmelerin bir takım sonuçları da oldu. Karşılıklı tutuklu takası yapıldı ve Amerika Birleşik Devletleri tutukluların, e, İran'da tutuklu Amerikalıların salıverilmesi karşılığında Güney Kore'de bloke edilmiş altı milyar dolar İran parasının serbest bırakılmasını sağladı. Şimdi şöyle bir tartışma var. Eğer Amerika Birleşik Devletleri ile İran arasında nükleer silahların engellenmesi konusunda bir anlaşma sağlanırsa, İran nükleer silah, atom bombası yapmaktan vazgeçerse bölgede yeni bir denklem kurulacak. Ve bunu sağlamış olan Biden yönetimi önümüzdeki yıl yapılacak Amerika Birleşik Devletleri başkanlık seçimlerinde önemli bir avantaj elde edecek. Belki de seçimleri bu sayede kazanmış olacak. Ancak <clears throat> eğer bu görüşmeler, bu pazarlıklar, devam eden müzakereler bir sonuç üretmez ise Amerika Birleşik Devletleri, İsrail ile İran arasında nükleer silahlarla ilgili yükselen bu gerilim bir çatışmaya dönüşebilir ya da Amerika Birleşik Devletleri artık İsrail'i daha fazla engellemekten vazgeçebilir. İsrail zaten İran'ın nükleer tesislerine saldırmak için sabırsızlanıyor. Konuyu sık sık gündeme getiriyor. Bu konuda Amerika Birleşik Devletleri ile de bir takım sıkıntılar yaşıyorlar. Açık kamuoyunda Amerika'yı eleştiren <clears throat> İsrailli siyasetçiler de var. Dolayısıyla eğer İran'la bir uzlaşma olursa bölge başka bir tarafa doğru gidecek. Tabii bunun Kürt meselesine de bir takım farklı sonuçları olacak. Her şey gibi bölgede etkilenecek, her şey gibi Kürtler Kürdistan'da etkilenecek. Eğer uzlaşma sağlanamaz ise, bir çatışmaya doğru evrilirse ya da İsrail bir operasyon yapar, İran buna misillemede bulunursa, işte bölgede yeni bir çatışma baş verirse bu sefer denklem farklı kurulacak. Biden yönetiminin bu konuda <clears throat> ısrarlı olduğu anlaşılıyor. Bütün bunlar Amerika Birleşik Devletleri Genelkurmay Başkanlığı'nın açıklamaları da buna dönük bir konseptin sonuçları olarak gündeme geliyor. Amerika Birleşik Devletleri evet Çin'in, Rusya'nın bölgede daha fazla alan kazanmasından da rahatsız. Ama esas olarak İran'la nükleer müzakereler e, bu konunun e, esas gündem maddesi. Amerika Birleşik Devletleri yönetimi, Biden yönetimi İran'ı ya nükleer silahtan vazgeçirmeye çalışacak. Bu konuyu sağlarsa Orta Doğu'da denklem farklı kurulacak. Eğer anlaşma sağlanamazsa bu gerilim bir çatışmaya doğru evrilecek. E, askeri yığınak da buna bir hazırlık. Öte yandaki diplomatik görüşmelerde buna dönük bir çaba olarak gündeme geliyor. Dolayısıyla İran meselesi önümüzdeki beş altı aylık bir süre zarfında Amerikan seçimlerinden önce şöyle ya da böyle hal yoluna girecek gibi görünüyor.
Önceki gün, daha doğrusu yirmi iki Ağustos'ta Bağdat'ta bir tören vardı. CENTCOM Komutanı, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Kuvvetler Komutanı Kurilla da gitti. IŞİD'e karşı koalisyon güçleri birleşik güç görev değişimi yaptı. Yeni komutanlar görevi devraldılar. Eskileri göreve bıraktılar. Görev devir teslim töreninde Kurilla IŞİD'le mücadele konusunda önemli şeyler söyledi. IŞİD'le mücadelenin süreceğini, müttefiklerle işbirliğinin devam edeceğini söyledi. Ancak önemli bir mesaj daha verdi. Kurilla geçenlerde Amerika Birleşik Devletleri e, Hazine Bakanlığı'nın yaptırım listesini aldığı Türkiye'nin yönetiminde olan Türkiye İstihbaratı tarafından kurulmuş Süleyman Şah <clears throat> ve Hamza Tümeni ile ilgili de açıklama yaptı. <clears throat> İlk defa Amerikalı bir askeri yetkiliden bu konuda bir açıklama geldi. CENTCOM Komutanı Kurilla dedi ki, Süleyman Şah Tümeni ile Hamza Tümeni de IŞİD terör örgütü kadar tehlikelidir. Bunlarla da ilgileneceğiz dedi. Bu da çok önemli çünkü e, Afrin'de biliyorsunuz bunlar Kürtlere karşı bir soykırım suçu işlediler. İşlemeye de devam ediyorlar. Türkiye'de bu yaptırımdan sonra bunlara tırnak içinde e, bir takım önlemler almaya başladı. Ancak öyle anlaşılıyor ki Amerika Birleşik Devletleri e, Maliye Bakanlığı'ndan sonra, Hazine Bakanlığı'ndan sonra e, CENTCOM Komutanlığı da Süleyman Şah, Hamza Tümeni Türkiye'nin orada Kürtlere karşı kullandığı çetelere karşı daha kararlı, daha net, daha sert bir tutum alacak gibi görünüyor. Kurilla'nın açıklamaları bu anlama geliyor. E, Türkiye'nin yönetimindeki cihadist çeteleri IŞİD terör örgütü kadar tehlikeli olarak görüyoruz demesi de e, önemliydi. Bunları bir kenara not etmek ve takip etmek gerekiyor. Çünkü yeni dönemin parametreleri bunlar. E, dün biliyorsunuz Rusya'da e, Prigojin'in öldürülmesinden sonra bir takım tartışmalar başladı. Wagner'in kurucusu, lideri Prigojin e, Putin'e isyan etmişti iki ay kadar önce. Daha sonra Putin geri adım atmış, onunla bir müzakere süreci başlatmıştı. Wagner'in lideri Prigojin birkaç kez Moskova'ya gitmiş, Putin'le oturmuştu. Aslında o isyan ettiği günlerde Putin'e karşı önemli mevziler kazanmıştı ama Putin bir adım geri çekilerek süreci bir parça soğutmaya bıraktı. Daha sonra da önceki gün e, Wagner'in komuta kademesini, Prigojin'i, yakın arkadaşlarını, komutanlarını e, bir uçağa bindirdiler ve o uçağı da düşürdüler. Aslında e, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden da söyledi. Amerikan istihbaratı da bugün açıklama yaptı. Almanya'dan da açıklama geldi. Uluslararası toplum Wagner'in lideri Prigojin'in öldürülmesinden Putin'i sorumlu tutuyorlar. Biden çok açık söyledi. Putin'in haberi olmadan Rusya'da böyle şeyler olmaz dedi. Amerikan istihbaratı da bugün bir açıklama yaptı. Tespitlerimize göre uçak bir füzeyle düşürülmedi ancak uçağın içeriden bir patlamayla düştüğüne dair bir takım bulgular var dedi. Pentagon'da bu konuda bir açıklama yaptı. Uçağın düşürülmüş olabileceğini, Prigojin'in öldürülmüş olabileceğini söyledi. Ancak nasıl öldürüldüğünü söylemediler. Muhtemelen biliyorlar. Ellerinde belgeler var. Amerikan istihbaratının söylediği bu. Tabii bundan sonrası ne olacak önemli. Wagner'in liderini ve komuta kademesini kaybetmesinden sonra Putin'e karşı bir harekete geçmesi pek beklenmiyor. Siyasi gözlemciler de buna bir ihtimal vermiyorlar. Anlaşıldığı kadarıyla da zaten Wagner'i ve Prigojin'i Putin'e karşı harekete geçiren güçler şimdi Putin'le anlaşarak başka bir denklem kuruyorlar. Öyle anlaşılıyor ki Wagner'le ilgili de yeni bir süreç başlayacak. E, fakat bütün bunlar Putin'in içinde bulunduğu açmazı, çıkmazı e, daha da derinleştirecek. Sonuçta Putin e, diktatör kan dökerek, içinde, içeride de bir sürü insanı tasfiye ederek, bir türlü, bir türlü suikastler düzenleyerek e, yoluna devam etmek istiyor. Ancak Ukrayna'da da e, bir e, yol alamıyor. En son işte Ukrayna ordusu dün Kırım'a bir müdahalede bulunmuştu. Ee, Ukrayna'nın e, almış olduğu destek de sürüyor. F on altılar e, ve Batı ülkelerinin Ukrayna'ya verdiği askeri destek de artarak devam ediyor. Dolayısıyla Putin'in işi e, giderek zorlaşıyor. Prigojin'in öldürülmüş olması, onun bir muhalif lideri, kendisine muhalif bir kişiyi ortadan kaldırmış olması onun açısından her şeyin süt liman olacağı, e, sürecin istediği şekilde süreceği anlamına gelmiyor. Rusya'da da ciddi sıkıntıların baş göstereceği e, anlaşılıyor. Zaten içeride bir çatışma var. Bu çatışmanın sonucu olarak e, bir takım tasfiyeler, bir takım suikastler, bir takım komplolar gündeme geliyor. E, gündemin önemli konuları başlıklarından birisi de Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Irak ve Erbil'e yaptığı geziydi. Çok tartışıldı, halen tartışılıyor. Bağdat gezisini konuşmuştuk. Erbil gezisiyle ilgili görebildiğim kadarıyla Erbil yönetimiyle Türkiye arasında, Türkiye'nin A K P hükümeti arasında çok sıkı, çok yakın, çok sıcak bir ilişki kurulmuş. Eskiden Türkiye Güneyli Kürtlere, Erbil yönetimine bu kadar sıcak, bir ilgi göstermiyordu. Doğrusunu isterseniz Bağdat üzerinden Erbil'e bir takım mesajlar veriyor. Daha çok Bağdat'ı merkez alan bir siyaset yürütüyorlardı. Şimdi Bağdat'la da ilişkileri yoluna koymuşlar. Bağdat'la da yakın ilişkileri var. Ama ondan bir adım ötede, daha ileride Erbil'le Erbil odaklı olarak Bağdat'a dönük, Irak'a dönük, Kürdistan'a dönük bir siyaset yürütüyorlar. Benim Hakan Fidan'ın e, ziyaretinden anladığım bu. Mesut Barzani ile görüştü, Neçirvan Barzani ile iki kez görüştü. Mesrur Barzani ile görüştü, Kubat Talabani ile görüştü. Oradaki Türkmenlerle de görüştü tabii. Anlaşıldığı kadarıyla Türkiye, Güney Kürdistan'ı zaten ekonomik olarak, güvenlik açısından, askeri olarak, istihbarat olarak ordusuyla bir biçimde işgal etmiş, ele geçirmiş ama siyasi olarak da e, neredeyse bir entegrasyon süreci yaşıyorlar diyebileceğimiz bir noktaya gelmişler. Temel hedefleri P K K. P K K ile ilgili zaten hem Bağdat'ta hem Erbil'de taleplerini ifade ettiler. Anlaşıldığı kadarıyla P K K ile ilgili talepleri e, Bağdat'ta da Erbil'de de yankı buluyor, olumlu yankı buluyor ama Erbil'de daha çok yankı buluyor. Yani bunu da açıkça söylemek lazım. İşte bu üzücü, bu Kürtler arası bir çatışmaya, Kürtler arası e, bir sıkıntıyı gündeme getirebilir. Erbil yönetiminin Türkiye ile iyi ilişkiler kurması, ekonomik nedenlerden ötürü karşı karşıya kaldığı İran ve Irak baskısından ötürü olabilir. Bunlar e, normalde karşılanabilir ama bu ilişkilerin Kuzey Kürtlerine karşı, P K K'ye karşı, e, oradaki Mahmur'daki, Şengal'daki, medya savunma alanındaki Kürtlere karşı savaşı desteklemeye, savaşa onay vermeye dönüşmemesi lazım. Aksine Erbil yönetiminin, Güney Kürdistan Bölgesel Hükümeti'nin, Neçirvan Barzani'nin, Mesut Barzani'nin, Mesrur Barzani'nin, Türkiye'nin Kürt sorununu çatışmayla değil, savaşla değil, çökertme stratejileriyle değil, zaten kırk yıldır, elli yıldır bunu deniyorlar, bir sonuç alamıyorlar. Aslında yüz yıldır Kürtlerle savaşıyor, Türkiye bir sonuç elde edemiyor. Dolayısıyla bu sorunun demokratik barışçıl çözümü konusunda teşvik edici, arabulucu olmaya dönük bir rol üstlenmeleri lazım. Türkiye demeleri lazım ki bu iş savaşla çözülmez, çatışmayla çözülmez. Çatışmadan biz de zarar görüyoruz, Kürdistan da zarar görüyor, Türkiye de zarar görüyor. Dolayısıyla siz <clears throat> çatışma yerine çözüme, barışçıl bir seçeneğe, demokratik bir seçeneğe fırsat verin. Biz de bu konuda rolümüzü oynayalım demeleri lazım. Yoksa Türkiye'nin savaş politikalarına destek vermek hem yanlıştır hem doğru değil, hem de aynı zamanda Kürtler arası sıkıntıları da derinleştirir. Kürtlerin birbirleriyle de problemleri vardır, olabilir ama bunları da Kürtler kendi aralarında konuşarak çözmelidirler. Ee, benim görebildiğim kadarıyla Erbil yönetimiyle Türkiye arasında deyim yerindeyse bir kader birliği, bir işbirliği yapılmış durumda. Türkiye eğer Irak'la sorunlarını, bu petrol sevkiyatı sorunları, bazı sorunları daha var. Irak'la da çok yakın bir e, siyaset yürütüyorlar ama Irak'ta bir muhalefet var. Şiilerin bir kısmı, İran yanlısı Şiiler Türkiye ile bu kadar yakın bir işbirliğine muhalefet ediyorlar. Başbakan Türkiye ile işbirliğinden ve birlikte yürümekten yana e, Sudani hükümeti. Ama dediğim gibi orada bir e, problem de var. Fakat Erbil'de herhangi bir problem yok. Y N K'nin de Kubat Talabani görüşmesinden de anladığım kadarıyla e, Türkiye'nin orada uyguladığı siyasete pek bir itirazı yok. Y N K de yavaş yavaş Türkiye ile ilişkileri yeniden düzeltmenin arayışında gibi görünüyor. E, dediğim gibi Erbil ile e, Ankara arasında tam bir uyum görülüyor ama bu uyumun Kürtlerin canı kanı pahasına olmaması gerekiyor. Çünkü dün Hakan Fidan oradayken Sitekan'da Türk SİHA'ları yine seyir halindeki bir aracı vurdular. Dört tane Kürt hayatını kaybetti. Bütün bunlar Kürtlere zarar veriyor. Bütün bunlar kabul edilemez. Bunları eleştirmek, bunlara karşı çıkmak lazım. Türkiye'nin Güney Kürdistan'la ilişkilerini dediğim gibi Kürtler kendi özgür iradeleriyle bir ilişki kurabiliyorlarsa kursunlar. Komşuluk ilişkileri, dostluk ilişkileri, ticari, siyasi, ekonomik ilişkiler ama bu ilişkiler başka bir parçanın, başka bir Kürt örgütünün, başka bir Kürt gücünün, gücünün aleyhinde olmamalıdır. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Bu konuda da kamuoyumuzun e, Güney hükümetine dönük olarak beklentilerini, taleplerini, eleştirilerini e, demokratik bir e, ortamda e, yönetmeleri, e, sürdürmeleri de gerekiyor. Çünkü e, sürecin en ağır e, sonuçlarından birisi Kürtler arası bir çatışma olur. Umarız ve dileriz olmaz, buna fırsat verilmez. Dolayısıyla herkesin de bu konuda sorumlu, dikkatli, duyarlı davranması gerekiyor. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. Size iyi bir gün, iyi de bir hafta sonu diliyorum.